Diğer konu ben kısa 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 bitecek zaten. Yani söyleyeceğim konu siyaset üstü bir şey olduğu için burada söylemek istedim. Hani bir önerge bilmem ne hazırlığı yapmak istemedim. Çünkü yani bu konuda arzu ederim ki tüm parti grupları hani bir ortak hareket edebilirse, sizde de bir irade oluşursa, rahmetli Sedat Turgay burada 40 yaşından 40 yaş üzeri herkesin, hani fizik tedavi uzmanımızdı, herkesin hayatına dokunmuştur. Yani mekanı cennet olsun. Ben bunu 3-4 aydır düşünüyordum. Değişik şeylerden dolayı hani gündeme getiremedim. 2 gün önce de bir köşe yazısında bu konu gündeme geldi. Hani benzer ismi bir yere verilsin. Yani ben 8. caddeye yukarıda hani yeni bir bulvar oluşturuluyor ya. Gerçekten kullanılan hani Muhsin Yazıcıoğlu bulvarı aşağıda var. Böyle bir etkili bulvar herkesin de çok anacı, rahmetli Sedat abi de benim de çok sevdiğim birisiydi. Yani çok değerli birisiydi. Üzücü bir şekilde aramızdan kaybettik. İsminin verilmesini ortak bir irade oluşursa, siyaset üstü olduğu için paylaşıyorum. Bunu bir yani gönlümden geçen bir şey olarak söylüyorum. Bunu bir grup başkanlarımız ilgili şeyler kendi arasında değerlendirirse saygı duyuyorum. Yani minnet duyarım. Ben.